Benim cross çok iyi oğlum ya.
Aleykümselam.
Abi ne kadar iğrenç bir eğimim var ya. Abi ya nasıl veriyoruz biz böyle? Herkes eko kalmış bu el. Mal mısınız oğlum? Dur ya dur ya. Ben de bekleyeceğim abi. Bedavadan vandalım olacak bu el mesela. Yemin et.
Koşma. Allah belanı versin kanka, tamam.
Ha Reyna bu ya rapor.
Reyna ananı bacını sikeyim kanka seni, tamam mı?
Salak işte kanka.
Orospu çocuğu mal.
Bekleyerek vuruyor.
Yeni Vandal. Oha ne oluyor lan? Allah çarpsın ilk defa gördüm. Lan takım çok ezik oyuncu ya. Gel biz koşa koşa vuralım herkesi, değil mi Farukçum? Tam yücelik elo ya. <laughs> Ezikleyip duracağım burayı. Kötü elo kardeşim. 2'yi izledim. 3'teyim işte. Oh öyle öyle yeriz karbonu. Biri solun, biri de bizim adamda. Solun. Solun. Aynen. Aynen. <laughs> Arkadaşlar ben kızım da FF atar mısınız falan yazdım. Ban yiyorsun. Vallahi.
Ya abi elemana bak kanka, biz niye üstüne gidiyoruz ki bunun? Hadi kankam oyun oynayacaksın hadi ya. Seni mi bekleyeceğiz herhalde?
Sus ananı sikerim şimdi seni.
<laughs> Ya hadi öleceksin öleceksin hadi hadi. Ölmeyi bile beceremiyorsun amına koyayım. Ne kadar kötüsün ya.
Bacın ölsün öyle.
Tam yücelik oyuncusu vallahi billahi.
Anan ölsün orospu çocuğu.
Kardeşim git intihar et, alt F4 çek hadi ya. Uğraştırma bizi amına koyayım. Bak bak bak. Puh senin eğimine sıçayım, kafana sıçayım. Kör oğlu kör.
<laughs>
<laughs> Of. Bırak kardeşim bırak ananın. Ben sıçtım ya, canım yok. Ne olur yukarıdan pikle, alttan pikleme. Amına koyayım.
Ultim hazır.
Nerede o?
Gözlerini kapatalım. Yük kalmadı. Yerinde.
Amına koyayım ya. Spike'ı alsana çabuk ya. Bu lavuğa vermeyelim. Aldım. Raze'i salla kanka. Raze'le Jett zaten toplamına 3 ile falan çarpınca gene ben etmiyorlar. Kanka. Aç kapıyı kır da girek kardeşim benim. Aç kapıyı kır da girek kardeşim. Smoke'tan öldüm kanka, nice. Kapı girek gel. Kapı koş.
Ne görecekler?
Kanka üstlü altlı iki kişi var orada. Eli alırsam bayağı havalı olur. Hı.
Fena amık. Eyüp Reis. Öldüm. Aman akemi. <laughs> Galiba. B mi gitti? Ben yarra yedim böyle, nasıl alayım amına. Nereden gelmiş o? Oha kanka.
117 117 1 HP.
Abi tam ibne ya bu adam. Aa, bedava kill. Aa, kırar ki. Ama ha. Oğlum bir şey diyeceğim. Çok kolay kırılıyor lan Gekko'nun şeyi. Nerf mi geldi acaba? Bu arada yani kurduklarını sandım. Aha. Yoksa he, aldı şu an. Oh be. Bitti sonunda kanka. Yemin ederim.
İmha et. İmha et.
Enayi Reyna'ya taşıdı.
Ha?
Elinize sağlık. Özellikle Reyna eline sağlık kanka.
Ezik. Ezik lavuğun iki katından daha fazla vurmak nasıl hissettiriyor? Ezik. Abi şöyle adama laf atıp da iki katından fazla vurmaya bayılıyorum ya.